Ey iman edenler! Allah'a itaatsizlikten sakının. Herkes yarın için ne hazırladığına baksın. Evet, Allah'a itaatsizlikten sakının. Şüphesiz Allah yapıp ettiklerinizin tamamından haberdardır.
Üç aylar hasretle yolunu gözlediğimiz, gönül hanemize konuk ettiğimiz kutlu misafirimizdir. Allah Resulü üç ayları karşılarken şöyle dua etmiştir. Allah'ım Recep ve Şaban aylarını hakkımızda mübarek eyle. Bizi Ramazan ayına ulaştır.
Regaib, özlenen, rağbet edilen ve değer verilen demektir. Regaib gecesi, üç ayların müjdecisi, Kur'an ayı Ramazan'ın habercisidir.
Bu gece akıp giden hayatımızda asıl kazancın Cenab-ı Hakk'a yönelmek, kulluk sözümüzü tutmak olduğunu bize hatırlatır.
İlahi hitaba uygun olarak her mümin rahmet ve mağfiretle dolu üç aylarda daha fazla iyilik yapmaya vesile aramalıdır.
İyiliğin yolları pek çoktur. Bazen yolunu şaşıran birine yol göstermektir iyilik. Bazen insanlara eziyet veren bir şeyi yoldan kaldırmaktır. Bazen de ihtiyaç sahiplerine yardımcı olmak, onlara infakta bulunmaktır. Regaib kandiliniz mübarek olsun.
Üç aylar müminlere açılmış bir fırsat kapısıdır. Bugün de geceleri Rabbimizin rızasını kazanmak için vesile kılalım. Ancak kulluğumuz yalnızca bugün ve gecelerle sınırlı kalmasın. Hayatımız boyunca Yüce Mevla'ya olsun.
Bu vesile ile Necip milletimizin ve bütün İslam aleminin Regaib Kandili'ni tebrik ediyoruz. Üç ayların rahmet, mağfiret ve bereket ikliminin insanlığın hidayetine, barış ve huzuruna vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.